Merhabalar gönül dostlarım. Hepinizi sevgi ve selamla karşılamak istiyorum. Sevgili anneler, bir nöroformat sisteminden bahsedeceğim. Biz annelerimizin hamilelik travmaları hakkında küçük, minicik bir video paylaşmak istiyorum. Sevgili anneler, hamilelikte yaşadığınız bütün olumlu, olumsuz bütün olayları hepinizden rica ediyorum. Bir analiz edelim. Yaşadığımız küçüklü, büyüklü travmalarımız, sıkıntılarımız, üzüntülerimiz, kaygılarımız, endişeler, öfkeler, işte kinler, nefretler, her neyse o duygunun ismi neyse. Burada anne kendi daha iyi bilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada yapacağınız konu ne? Hamileliğinizde yaşadıklarınızı birer birer not almanız ve çocuğunuzun problemlerini çözmeniz. Burada çünkü anne hamileyken yaşadıklarını çocuğu hissettiği için maalesef çocuklar dünyaya geldiklerinde bazı sıkıntılarla ortaya çıkabiliyor. Ve bu yüzden de anneler maalesef çok muzdarip ve çok sorular alıyorum ben bu konuda. Benim nacizane fikrim önce hamileliği analiz etmek, travmaları keşfetmek, akabinde o travmaların çocuğa ait olmadığına dair bir çalışma hazırlamak. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz sevgili anneler? Siz bir kağıt kaleme döküyorsunuz yaşadığınız olayları. Evet, ben bunları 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 yaşadım. Evet, çok korktum. Evet, çok endişe duydum. Evet, çok öfkelendim. Aşırı derecede sinirlendim. İşte kızdım. Ne bileyim, şok oldum, kala kaldım, dona kaldım vesaire vesaire birçok duygu var. İsimleri anneler kendileri uyarlayacak. Onlar ne yaşadıysa tabii ki. Burada ne yapacaksınız? Bunları analiz edip bir uyarlayacaksınız arkadaşlar. Evet, gözlerim kapalı. Sevgili bir anneyi temsilen. Ben ilk günüme gidiyorum. Hamilelik dönemimde ilk öğrendiğim günden başlıyorum. Böyle bir hikaye sistemiyle, tekniğiyle. Evet, ben bu 9 ay boyunca bunları bunları yaşadım. Evet, ben bunları bunları da yaşadım. Orada karnınızda bebeğiniz var. Konuşun bebeğinizle. Anneciğim, evet ben bunların hepsini yaşadım. Biliyorum. Biliyorum bunları da senin hissettiğini şu anda anlayabiliyorum. Ama ben bundan dolayı senden çok özür dilerim. Sana yaşattığım bu duygulardan dolayı beni affetmeni istiyorum. Ne olur anneciğim, bilseydim daha dikkatli olabilirdim. Ama bilmiyordum. Çok cahildim. Çok acemiydim. İlk anneliğimdi. Ve seninle ben anneliği tattım ama bilseydim karnımda bebeğimin de benimle beraber aynı duyguyu hissettiğini, aynı endişeye kapıldığını ve daha şiddetlisini yaşadığını emin ol daha dikkatli olurdum bebeğim. Senden çok özür diliyorum. Ben seni çok seviyorum. Biliyorum sana yaşattığım bütün bu duyguları, bu endişeleri, kaygıları hepsinin suçlusu benim. Biliyor musun anneciğim, bu travmaların hepsi bana ait. Hiçbiriyle senin ilgin yok. Hiçbiri sana ait değil. Bunların hepsi bana ait diyoruz.
Burada. Bu arada vuruşlar yapıyoruz sevgili anneler, o duyguya girdiğiniz zaman. Çocuktan özür dilediniz. Mesela bir olayda baba var. Babayla bir tartışmanız oldu. Siz ona çok öfkelendiniz. Ne oldu? Çocuk da bunu hissetti. Burada diyorsunuz ki evet anneciğim, ben babanla kavga ettim o gün. Evet biliyorum, sen de bunu hissettin ama bu travma bana ve babana ait. Bu travma sana ait değil anneciğim. Bundan dolayı ben de baban da senden çok özür diliyoruz. Biz seni çok seviyoruz. Her şey geçmişte kaldı anneciğim. Tehlike bitti. Artık güvendesin. Biz seni çok seviyoruz. Biz seni çok seviyoruz anneciğim. Artık güvendesin. Korkacak hiçbir şey kalmadı. Öfkelenecek hiçbir şey kalmadı. Çünkü bu travmalar ben ve babana ait. Seninle hiçbir ilgisi yok diyorsunuz. Bunlar ben kısa kısa örnekler vererek söylüyorum arkadaşlar. Bunu da mutlaka dikkate alın. Gelelim anneler şimdiki noktaya. Bu analiz ettiğiniz hamileliğiniz boyunca yaşadınız. Bunu kendinizle yüzleşiyorsunuz burada. Gözleriniz kapalı yine bu şekilde bütün hamileliğinizi analiz ettiniz. Yaşadıklarınızı hatırladınız. Yüzleşmeniz gereken bir eş varsa evet, kayınvalide varsa kayınvalide. Ona orada işte ben hamileyim ya, sen bana benim biraz daha hassas olduğumu düşünemedin mi gibi. Ya biraz olsun bana biraz anlayışlı olamaz mıydın? Belki ben de o anda o ruh halim buna el verdi. Ben o an bunu söyleme gereği duydum. O an bunu bu şekil yapmam gerekti. Ben de o an yorgundum veya başka türlü ne hissettiyseniz, ne yaşadıysanız, kayınvalide ise kayınvalidenize kızın, eşinizse eşinize kızın, kimle problem yaşadıysanız ona birazcık kızın orada. O öfkeyi çıkarın. Akabinde evet ya tamam ben de çok duygusaldım, hamileydim. Dönün bebeğinize. Olumlamadan sonra karşı tarafa bebeğinize özür dileyin. Anneciğim bu travma bana ait, sana ait değil. Bunları ben yaşadım. Sen benim evet karnımdaydın ama ben bilmedim senin de hissettiğini. Senden çok özür diliyorum, beni affet. Ben bu yaşadıklarıma, yaşadığım bütün olaylara seninle beraber teslim oluyorum, serbest bırakıyorum demeniz gerekiyor. Akabinde devam ediyorsunuz çocuğunuza anlatır gibi. Bu çalışmayı yapıyorsunuz ya arkadaşlar, annelik çalışmasını. Karşınızda bir çocuk olduğunu hissedin. O çocuğunuz sizin çocuğunuz. Dünyaya gelmiş ve bir sürü problemi var. O çocuk karşınızda, gözleriniz kapalı. O sizi dinliyor. Bütün yaşadıklarınızı bir bir anlatıyorsunuz ya. Ben bunu yaşadım. O kişiyle mesela yüzleştiniz. Çocuk sizi dinliyor oradan. O öfkenizi ona kusun orada hem kendiniz rahatlayacaksınız hem çocuk da iyileşiyor burada. O çocuk burada ne yapıyor? Evet diyor, bu travmalar bana ait değil, anneme ait. Ve iyileşme dönemi başlıyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Sadece konuşarak bakın, bu bir mucize. Bu bizim beynimizden gelen şu ilkel beynimizin Maalesef en küçük bir olayı tehlike algılayıp bizi bloke edip bizi bu hale, bu duyguları getiren beynimiz maalesef bunları yaşattı bize. Mesela ben de çalıştım. Ertuğrul iyileşti. Kendim çalıştım. Büyük oğlum iyileşti. Gibi gibi bir sürü bir sürü olaylar var. Anne çalışıyor, çocuklar iyileşiyor. Çok güzel bir sistem bu. İnşallah arkadaşlar bu sistemi öğrenin. Öğrenin ve öğrenin. Tek diyeceğim bu. Çocuk çalışmasına geleyim burada. Çocuğunuz uykuda. Şöyle uyuttunuz. Bir 40 dakika geçsin. Derinin uyuduğunu fark edin. Uzanın yanına ya da uyanacak işte çok çabuk kalkıyor benim oğlum. Çok hafif bir uykusu var diyen annelerseniz. Böyle bir sandalye çekin kenara. İçinizden konuşun. İşte anneciğim ben sana hamileyken böyle böyle oldu. Anneciğim ben bunu bunu yaşadım ama bunlar bana ait, sana değil deyin. Baba da varsa babayı da katın. Baban da senden özür diliyor. Anneciğim ben de senden özür diliyorum. Çok özür dileriz sana yaşattığımız bu duygular için. Bizleri affet. Bu travmalar sana ait değil, benle babana ait ya da bana ait demeniz gerekiyor. Böyle bir güzel çocuk çalışması örneği ben grubumda paylaşmıştım. Onları mutlaka kendinize uyarlama yapabilirsiniz. Burada daha ekleyeceğim şunlar var. Mesela çocuk uykusunda sürekli korkuyorsa bu annenin korkusu arkadaşlar. Çocuk çekingense annenin çekingenliği. Çocuk kekemesi anneden gelen bir kodlama. Mesela anne hamileydi, konuşmak istedi, konuşamadı, ifade edemedi kendini. Ya da baskı altındaydı. Kayınvalide, kayınpederiyle bir arada olan anneler var maalesef. Rahat bir hamilelik geçiremiyorlar. Orada yapmak istediğini yapamıyor, söylemek istediğini söyleyemiyor. Ne oldu? Çocuk kekeme oldu. Ne oldu? Çocukta odaklanma sorunu oldu. Çocukta bir sürü problemler olmaya başladı. Vesaire vesaire. Mesela doğuştan egzamalı doğan bebeklerimiz var. Arkadaşlar hamileliğinizdeki ayrılıklarınızı düşünün. O ayrılıkları, travmalarını temizlerseniz çocuklarınız iyileşir. Bu yönde içiniz rahat olsun. Bir sürü problem, bir sürü sorunlar oluyor. Maalesef bunların genelinin tamamında ne yazık ki hamilelik olayları, hamilelik dönemindeki duygular, problemler, olumlu olumsuz sorunlar bunları maalesef yaşatıyor. Çocuklarınızın iyiliği için lütfen öğrenin. Lütfen öğrenin. Çok rica ediyorum, bu sistem çok güzel. Ben Barış Bey, Sayın Barış Muslu'ya minnet borçluyum. Allah ondan bir değil binlerce kere razı olsun. Ben onun kocaman, yani minnetimi, borcumu asla ödeyemem hocam ben size. İnşallah izliyorsunuzdur, dileklerimi de alıyorsunuzdur. Ben çok mutluyum tanıdığım için. İlk iyileşme kendimde yaşadım. İkinci de Ertuğrul'umun onkoloji servisine gidip geldiğimiz problemlerinden kurtulduk. Bunlar hepsi hamilelik travmasıydı.
Oğlumun korkusu geçti. Hastanelerden artık doktorlardan asla korkmuyor. Müthiş bir özgüven sahibi oldu. Hiperaktivitesini çözdüm. Çocuğum o kadar enerji doluydu. Şu an daha böyle iyi. Bir hafta oldu çalışalı. Çok daha iyi. Çünkü doğumunda benim Ertuğrul'un travmasını da söyleyeyim arkadaşlar. Doğumunda çocuğumun uyuyor olmasıydı. Çünkü ben ameliyatla sezaryenli bir doğum yaptım. Baskı yapıyorlar bilir annelerimiz ameliyatta çocuk çıksın diye karın yarından. Orada çocuk uyku halinde, çocuğu aldıkları için bir anda hem alana müdahale olmuş oldu hem de çocuk uykusundaydı ve korktu. Bu. O korkusu, o endişesi ve 3 hafta erken doğumu, bunlar hepsi harmanladı. O travma bir toparladı kendini. Oğlum da müthiş derecede bir hiperaktivite yaptı. Uyku problemine de iyi geldi. Onu da dile getireyim. Uykuda çünkü dünyaya geliyor Ertuğrul. Bir anda kendini boşlukta hissedince karnımdan çıkardıklarında çocuk korktu. Uykusu da bozuldu. O günden beri uyku sorunumuz vardı. Şükürler olsun onu da çözdük, hamdolsun. Dediğim gibi bu sistemi öğrenin. Öğretin arkadaşlar. Çevrenize, iyi insanlara. Burada çok ciddiyim. Barış Bey boşuna söylemiyor. İyi insanlara söyleyin arkadaşlar. İyi insanlar her zaman iyi insanlar bulur. Ben hayatta tesadüfe inanmıyorum. Hiçbir şeyin çözümü yok demiyorum. Var arkadaşlar. Can çıkmadıktan sonra umut tükenmez. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.